Evet. Galata taciriyle oynayacağız. En azından deniyoruz. Kostüm aldım. Çünkü neden olmasın. Böyle özelliklerimi zaten sağ altta görüyorsunuz. Nereye koysak drone diye düşünüyorum. Şu. Evet. Birini gördük. Hmm, bir şeye de yakalandı. Bizi çok oyalar gibime geliyor ama. Ne canım? Jen bitti, bu iyi olmadı aslında ama yapabileceğim bir şey yok. Ha, bunda yılmak yok var. Galiba. Emin değilim. Neyse, sıkıntı yok. Şimdi şöyle bir sıkıntımız var sadece. Dronlarımı mı bozdunuz siz? Evet, dronumu bozdular. Kızı direkt aldılar. Harika. Kız zaten yakalandı. Burada takılıyor. Büyük ihtimal şey yapacak. Değil mi? Buna güveniyorsun. Arkamda bir de. Nereye gitti bu? Evet canım. Ben görüyorum seni. Ne yapacağız onu? Ya istediklerini yapsınlar gerçekten şu an. Ben bunu şeye atacağım. Bir şeye alışkınım var. İstediği kadar kör etmeyi denesin. Kendi hatası olur. Bunu da buraya asacağım. Bilerek. Daha geç alsınlar, işleri zorlaşsın. Bak burada biri hık mık yapıyor. Hmm. Bir daha yedi.
Drone'u bozmaya çalışıyorum. Kırayım. İşimi kolaylaştırsın benim. Bir tane daha atalım. Biliyor musun, orada direkt benim drone'umla oynamaya çalışıyor. İstediğin kadar oyna. Hı, kör oluyor muyum sence? Dene bakalım. En azından bir kişi alsam yeter benim için. Belki vururum dedim de yok yani. E, olmuyorum tatlım kör. Deneme artık. Hız kazanacağım sen ilerledikçe. Bir şey de kazandım. Seni de nereye asacağım biliyor musun? Şuraya götüreceğim. Şuraya drone atabiliyor muyum? Attım. Drone'umu bozmuş orada bir tane. Üst katta bunlar değil mi? Gen kontrol yapmam daha doğru olur bence şu anda. Mesela burada kızı aldım. Burada gen yapmayı deneyecektim. Dene hayatım onu. Ne oluyor? Sar git. Kıvrak bastı, bu kötü oldu birazcık bizim için. Yani normalde şu an bir şey yapmam iyi değil ama ikinci asılışı sanırım.
Bakalım. İleride biri var. Şurada drone'umun olduğu yerde büyük ihtimalle. Tek de yemiş. Güzel olur benim için. Güzel oynuyor aslında. Bunu almak istemiyorum da. Bir süre sonra hızlanacağız tatlım hadi. Hı, aldım bir şey. Uğraşmayacağım bu arada. Hiç umurumda değil. İnfilak vurabilirsek güzel olur. Burada şeyler oluyor. Ne oluyor? Merhaba canım. Bunu alırım. Işık deneyecek yine bana büyük ihtimal. Deneyecek mi? Denemedi. Ha, bence de denemesinler artık. Işığa alışkınım olduğunu öğrendiler diye düşünüyorum. Bak. Olmuyorum kör. Niye zorluyorsun ki tatlım yani? Benim bunu almam lazım. Ama almayacağım. Şu an yaralıyı oynamam daha iyi olur benim için de. Kaybettik, güzel olmaz. Bu buna oynayayım diye çok uğraşıyor. Bunlar burayı bitirirse çok kötü olur ya benim için. Hı, bitirmişler zaten burayı. Ne yapıyorsun kanka? Gelmeyeceğim ki, yürü git ya. Hangisini deniyor bunlar? Büyük ihtimal şuradakini deniyorlardır. Üç şeyini de tutarım. Beni ilgilendirmez. Bak oradakini deniyor, görüyor musun mesela?
Birini alırım mesela. Bak, görüyor musun? Alırsam mükemmel olur. Benim için. Can de kapandı zaten. Değil mi? Buna da vuramıyorum. Kızı aldım mesela. Ben de sinir bozucu bir şekilde oynarım. Yani. Ben de çıktı önüme. Bir kill alsam yeter benim için. Bu kadar basit. Yapıştırdım bir hasar. Drone da attım. En azından bir killimizi almış olduk. Buraya başlamamışlar. Dibine girmeme gerek yok. Da öylesine giresim geldi. Bunlar burayı deneyecek şimdi. Ama bir bakalım. Bir tane koysam. Şimdi çok sinir oldum çünkü. Oyna dedeciğim onunla. Dedenin kaçıncı asılışı bilmiyorum. Bunlar pek iyi oynayamıyor. Sadece diğerleri oynuyor. Bilmiyorum, dede burada. Ama benim orada drone'um bozdukları için ben şöyle bir şey yapacağım. Mesela. Bunun ilk asılışı galiba değil mi? Ay yo, son asılışı. Ben ne yapacağım? B'ye bastım. Bak şimdi. Bunu yapmayı çok istiyorum. İki saattir bana şey deniyor çünkü.
İki kilimi aldım. Yani şu an bunlara salabilirim bile maç. Ama emin değilim salsam mı salmasam mı diye. Burada biri var. Merhaba dede. Hemen dedeye de gidiyoruz şimdi. Buraya niye gidiyorum peki onu bir sorun bana. Çünkü buradaki şeyi paleti. Feng yedi. Güzel. Dedenin son suşu değil mi? Allah Allah. Değilmiş. Son suç değilmiş dedenin. Bizim kız da şey olmuş. Yer taranmış. Aslında kafatası tacını ee, counterlaması çok kolay. Sadece yanına arka sokaklar perkünü alıyorsun. Eğilerek geçtiğinizde dronlar sizi tarayamıyor. Yani bu yönden gayet hoş. Ne yapacak biliyor musunuz? Bu büyük ihtimalle dedeyi salacak. Kapağı arayacak bunlar. Ana bina dedikleri yer burası galiba. Ana binada çıkacak. Yani o şeyden attılar. Büyük ihtimal burada bekliyor. Paletin önünde bekliyor mu? Bunun zaten şeyi var değil mi? Süresi de olmamıştı. O yüzden oynasın izin veriyorum. Merhaba dede.
Diğer kıza kapağı salabilirim belki. Salsam mı emin değilim şu an. Salmayayım. Bunlar biraz gıcık oynadılar. Bu kız ne yapabilir? Ya bu kapıya gidecek ya diğer kapıya gidecek. Ben ne yapayım? Kız burada oynuyor. Hadi gitsin. Kız gel. Kız salak. <laughs> Neyse gitsin diğer kapıda oynasın. <clears throat> Yani ben daha kötü bir maç olur diye bekledim ama güzel oldu. En azından bu gitsin. Zaten üç kill aldık, yeterli. Ben sevdim. Güzel bir maçtı. O kadar da kötü değildi. Bir salmasam mı diye düşündüm. Hepsini öldürsem mi diye düşündüm. Gerek yok yani, oynasınlar. Bunların da böyleymiş avantajları. Bu arada şu Meg'e sinir oldum. Çok fazla fener denemesi yaptı. Zaten ışığa alışkınım olduğunu biliyorsun. Neden denedin anlamadım. Ha, güzel bir maçtı bence.